Hepinize selam arkadaşlar. Tekrardan CSGO Case videosuyla karşınızdayım. Bugün 100 tane gizli kasası açacağız arkadaşlar. Bakalım gizli kasasından güzel bir şey alabilecek miyiz? Eğer siz de CSGO Case'e para yatırmak isterseniz şöyle ref kod kısmına E'si ve R'si büyük şekilde EJDER yazarsanız bana çok büyük destek olabilirsiniz. Bedava 1 dolar, %20 yatırım bonusu, 3 tane bedava kasa ve sitenin yaptığı günlük çekilişlere birkaç dolar yatırarak katılabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bakalım gizli kasasında nelerimiz var. Bugün güzel bir şey alabilecek miyiz? İçinde çok fena fenasal şeyler var arkadaşlar. Alırsak birini mükemmel olacak zaten. İçinde şöyle Dragonlarımız var. Fire Serpent'imiz var. Will Lotus'umuz, Gungner'imiz, Gold Arabex'imiz var. Burada mükemmel silahlarımız var arkadaşlar. Bunlardan şu kısımdan birini alırsak zaten zenginiz arkadaşlar. Onun dışında şöyle aşağılara inelim. Burada print streamlerimiz var. Karakter skinlerimiz, Asiimov'umuz. Yani en kötü arkadaşlar burada belki Neon Rider'ı almamız gerekiyor. Ya da M4'ü, çünkü kasa çok pahalı arkadaşlar. 5 tanesine 35, yani çok da pahalı değil ama yine pahalı bir kasa, 35 dolar veriyoruz. Ve ilk ile başlayalım şöyle. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizin desteklerinizle güzel videolar, güzel çekilişler gelmeye devam edecek. Şimdi ilkinden ne aldık? Şöyle 19 dolar aldık ilkinden. Şöyle ikinciden devam ediyorum. Neon Rider'ımızı aldık. O Neon Rider pahalı olması lazım. Ne kadarsın abi? 10 dolar. 10 dolar, 21 dolar aldık şöyle. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım bugün kâr edebilecek miyiz? Çok güzel. Bu karakter skin'i pahalı. Galiba. Aynen öyle. 79 dolar aldık arkadaşlar. 3. kasadan. Çok güzel oldu. Şöyle 4'ten devam ediyorum. Dördüncüden ne alıyoruz? Şöyle bakıyorum. Fade Revolver'ı geçti. Onun dışında hiçbir şey yok bu kasada. Dördüncüde. Beşinden devam ediyorum. Şöyle beşinciden o çöp geldi, çöp çöp. Beşinciden hiçbir şey alamadık arkadaşlar. Bunlar çok kötü. Bir 10 dolarlık M4'ümüz var. Onun dışında hiçbir şey yok. Şöyle devam edelim bakalım. Belki güzel şeyler alacağız bu kasadan. Mecha Endüstrisi geçti. Şöyle devam ediyorum. Bugün upgrade güzel olacak arkadaşlar. Çok fazla silah veriyor. İnşallah upgrade'den de güzel şekilde çıkarız. Şöyle devam ediyorum. Bakalım ne alacağız. 8.'den şu gelse mükemmel olurdu ama bir şey alamadık. 7 dolarlık bir pompalımız var. 9. açtım şöyle arkadaşlar.
9. da o MKXA. Bak. 9'dan da bir şey alamadık ve şimdi şöyle 10. açıyorum ve ilk 10'u açtık arkadaşlar. İlk 10 bitti. İlk 10'dan max 70 dolar civarı bir şey aldık. Onun dışında yüksek bir şey alamadık. Bakalım ne, o 30 dolarla ayrıldık. Buradan da güzel. Şimdi şöyle 11.den devam ediyorum. Bakalım neler alacağız. O abi Dragon Lore gelse var ya. Çok iyi olur ama gelmez tabi. Şansı çok düşük abi. Gelirse de yani bütün şansımı burada kullanmış olacağım. Şöyle SSG'miz iyi. Neon Rider iyi. 12.den ne aldık? Şöyle 22 dolar. Güzel, 33 dolar oldu. 13'ten devam ediyorum şöyle. 13'ten güzel Cyrex'imizi aldık arkadaşlar. Cyrex vardır 90 dolar diyorum. Minimal VR 51 dolarmış arkadaşlar. Şöyle bir StatTrak falan olsa çok daha iyi olabilirdi. 70 dolar aldık arkadaşlar 13.'de de. 13.'den de iyi oldu, güzel. En azından kasanın parasını çıkartıyoruz. Şöyle 14'ten bir şey alamadık. Bunlar çöp. Şöyle 15. açtım. 15'ten atla. Atla oğlum. Atla oğlum, çok güzel. 15'ten 164 dolar karakter skinimizi patlattık arkadaşlar. 15.den 164 dolarlık skin aldık. Karakter skin'i. Şöyle 16'dan devam ediyorum. Pardon 17. 17'den devam ediyorum şöyle. Güzel oldu. Sonlara doğru almamız mükemmel oldu. 18. açtım şöyle. 18'den AK geçti. Bir şey gelmedi. 18'den de bir şey alamadık. Şöyle 19. açtım. 19.dan Gungnir atladı. Bir şey gelmedi 19'dan da. Bir şimdi sonuncudayız. 20.deyiz arkadaşlar. Bu bana destek verenler için gelsin. 3, 2 ve 1 oğlum geldi. Geldi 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 Dragon Lore. Geldi Dragon Lore. Hissettim. Hissettim. Ne geldi? Arkadaşlar ben olmaz. Bir tane daha açmak istiyorum şöyle. Son dokunuş. Son dokunuş fade atladı, yapma be. Neyse, yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Şöyle upgrade'imize geçelim. Zaten çok fazla silah aldık. Burada 10 dolarlık bir sürü silahlarımız var. Bu da geçen aldığımız skinler arkadaşlar. Şöyle en baştan yavaş yavaş sohbet ede ede gidek arkadaşlar. Bakalım 2x'ten şöyle ilkini sağlam başlayalım ve de tabii ki upgrade asla ilkinden sağ vermiyor. Şimdi şöyle tekrar bir 3 tane daha ekliyorum arkadaşlar. 2x'ten sol hissettim be abi. Sol geldi mi? Çok güzel. Sol aldık 26 dolardan 53. Bu famasımız bir köşede dursun. Bir 3 tane daha ekledim. Şöyle sağ hissettim arkadaşlar. Ama galiba aynen öyle sol geldi.
Şöyle devam. Üçlü üçlü devam. Oo, bu ne la böyle? İlk defa görüyorum. Yani çok fazla bir kadın karakter daha var ama bunu ilk defa görüyorum. Şunu çıkartalım. Şöyle devam edelim. Soldan devam edeceğim arkadaşlar. Ben nereyi hissedersem aga. Hissedersem. Bunu da tutturduk. M4 61 dolar. Çıkartalım şunu, arada kaynamasın. Şu an güzel ilerliyoruz bence. Bir tane Zeus'umuz olmasın mı arkadaşlar bizim? Sol bastım ve Zeus'umuzu da aldık. StatTrak abi. Güzel. Çıkartalım şunu. 3 tane daha ekledim. Ne alalım arkadaşlar? Bir tane Glock'umuz olsun bizim. Sağdan devam. Çok güzel tutturduk mu? Çok güzel abi. 31 dolardan 64 dolar. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Yani nereyi hissedersem abi. Mesela tekrar sağ hissediyorum. Tekrardan aldık M4 tabir et 83 dolar. Tutturduk. Çok güzel arkadaşlar. Şuraya bakın, bir sürü skinimiz var. Bunları deneyeceğiz. Şimdi ikiliye geçelim abi. Benim göt yemedi arkadaşlar, öyle diyeyim. Şimdi soldan devam abi. Mesela bakın. Eğer üçlü bassaymışım gitmişti. Şimdi şurada bir tane FAMAS'la M4'ümüzü ekleyelim. Bıçağı deneyeceğiz çünkü burada. Abi AWP. AWP Redline mükemmel görünüyor ama şuradan bir tane God Knife gözüme çarptı. God Knife'a denemek istiyorum ama maalesef. Hayır dur. Dur. Hayır, ucu ucuna abi %50 şans olsa almıştık oradan onu. Eldivene deneyelim belki. Aynen öyle, eldiveni aldık. Aa, bir tane eklemişim. Görmedim, vallahi görmedim. Vallahi görmedim arkadaşlar ya. God Knife lütfen gelmen lazım. Hayır ya, orada ben nasıl görmedim onu? Arkadaşlar patlıyoruz. Şimdi bıçak almamız lazım bir tane, yoksa olmaz. Aynen öyle işte, alırız. Karakter skinlerimiz atlayacaksın değil mi? Atladı, tamam. Bir tane bıçak aldık. Bir tane eldiven aldık. Burada 262 dolar Factory New. Şimdi şöyle yanına ufaktan skinler çekelim arkadaşlar. Fazlasına gerek yok. Şöyle o buradan Golden Coin'imiz var. Çok güzel aldık. Aldık mı ucu ucuna patlamazsın. Abi ucu ucuna geçti var ya. Çok güzel. Deagle'ımızı da aldık. Yanında Deagle'ımız da var. Neyimiz kaldı? Burada bir karakter skinimiz kaldı. 164 dolar. Bunu da tutuyorum abi. Bir tane eldiven. Bir tane eldivenimiz pardon. Bir tane bıçak, bir tane eldiven, bir tane karakter skinimiz. Bir de burada Deagle'ımız var arkadaşlar. Bugün 700 dolar civarı kapattık. Çok güzel bence. Çok güzel ilerledik. 700 dolarla kapattık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gizli kasası harbi çok gizli işler çevirdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ne açmamı isterseniz arkadaşlar onu yoruma yazabilirsiniz. Yorumları zaten okuyorum.
Siz de CSGO Case'e para yatırmak isterseniz, şöyle bana destek olmak isterseniz arkadaşlar, yatırırken ref kod kısmına E'si ve R'si büyük şekilde EJDER yazarsanız bana çok büyük destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Yakın zamanda da çekiliş var. Görüşürüz.